Hepinize merhaba ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bir harita güncellemesinden bahsedeceğim. Ben hep biliyorsunuz igo here haritalarını yükledim. En sonunda 2022 Q4 haritasını yüklemiştim. Şimdi Başarsoft'un 2023 03 haritasını yükleyeceğim. Ama bunu ikinci harita olarak yükleyeceğim. İkinci haritanın nasıl oluştuğunu da daha sonra göstereceğim. Bu Başarsoft değil, igo here haritası. Bunu da sürüm kısmından görebileceğiz. Haritalar ders. Gördüğünüz gibi Türkiye 2022 Q4 çıkıyor. Ben şimdi bunu yükleyeceğim. Bunun özel bir dosya yapım şekli var. Bakalım yükleyebilecek miyiz? Yeniden haritaya dönecek olursam bunu bastığım zaman harita güncellemesi diyor. Tamam diyorum. Tamam diyorum. Ve kurulum başladı. Bunu ikinci harita olarak seçtim dediğim gibi. İstediğim zaman Başarsoft, istediğim zaman ise igo here kullanmış olacağım. Bunu kaldırmak istersek de yine aynı şekilde crack kaldırdığım zaman kalkıyor olması lazım. Yoksa sku creator üzerinde biliyorsunuz bir de R-Link klasörü üzerinden bazı dosyaları seçip kaldırabiliyorsunuz. Öyle bir dosya oluşturabiliyorsunuz. Bir yöntem de o. Onu da kullanabilirsiniz. Dosyalar kopyalandı. Güncelleme tamamlandı diyor. İptal diyorum ve bunu buradan çıkarıyorum. Bakalım Başarsoft açılacak mı? Sürümü kontrol edelim. Türkiye 2022 Q4. Şimdi yine aynı şeye gelelim. Ayarlar ve harita ayarlarına. Alternative Maps dediğimde yeniden başlayacak.
Application needs.
Ve biraz daha yakın bir görünüm, farklı bir görünüm. Burada da gördüğünüz gibi aslında İstanbul'u seçecek olursak daha iyi görürüz. Şöyle hemen İstanbul'a geleyim. Bakın Başarsoft'a döndü. Sürüm ayrıntılara bakalım. Türkiye 2023 03. Böylece bu benim ikinci haritam olmuş oldu. Burada gördüğünüz gibi. Yani aynı anda iki haritayı seçmeli olarak kullanabileceğim. Sadece bu mu? 3B yapılara bakalım. Türkiye 2023 03. Burada gördüğünüz gibi harita yapısı tamamen farklı bir şekil aldı. Peki bunda TMC çalışıyor mu? Şöyle yapalım. Ha, gayet çalışıyor gibi gözüküyor. Çalışıyor gibi gözüküyor TMC. İstanbul'a bakacak olursak, evet, burada gördüğünüz gibi kilit gibi görünüyor.
Git diyeyim.
Rota özeti D130 K Müs Reset Trikopyukör.
Bakın buradaki imleç de değişti. Başarsoft oldu. Şöyle trafik haritası diyeyim. Şöyle yaklaştığımızda bir şey gösterecek mi? Evet. Bakın bu Başarsoft trafik haritası ile birlikte. Bu Başarsoft. Evet, bu da iGo Here'ın trafik sıkışıklığı haritası. Sanki Başarsoft daha iyi. Bu Başarsoft. Hemen şuradan sürüme bir daha bakalım. Nereden bakıyorduk? Ayrıntılar ve haritalar diyelim. Haritalar. Bakın burada sadece Q2'yi göreceğiz. 2022 Q4'ü göreceğiz burada gördüğünüz gibi. Ama değiştirdiğimizde Başarsoft'ta ise burada gördüğünüz gibi hemen kırmızı yerler karşımıza çıkıveriyor. Ve daha iyi çalışıyor gibi TMC'si. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.